Kastamonu Tosya'dan topladığımız alıçlardan alıç reçeli yapıyorum bugün. Işıl topladı bu reçeli, alıçları. 750 gram alıcımız var. Yıkadık alıçların. Çekirdeklerini çıkardım. Nasıl çıkardığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Yumuşattıktan sonra şu arka kısmındaki yerinden de bir delik açıyorum. Buradan da çekirdekleri yerinden oynatıyorum. Ve derine iniyorum. Mümkün olduğu kadar alıçları çatlatmadan, tabii biraz zahmetli, çekirdeğini çıkardım. Sabır işi biraz. Bunları alıp temizledikten sonra çekirdeklerini kireç kaymağına yatıracağız bir gece. Şöyle.
Kireç kaymağı dediğimiz şey normal su gibi görünüyor. Herkes kireç kaymağını beyaz zannediyor, değil mi?
Evet. Kireç kaymağı bizim sitemizde nasıl hazırlanacağını daha önce çekmiştik Işıl Hanım. <laughs> Bir gece kireç kaymağında bekletmiş olduğumuz alıçları süzerek bol suyun içine alıyoruz. Hepsini temiz suyun içinde beklete beklete 3-4 defa yıkayacağız bunu. Ya bu aşama çok önemlidir. Lütfen dikkat edin. Kireç kaymağını yatırdığınız ürünlerin yıkanmasına dikkat edin gençler. Bir gece kireç kaymağında bekleten alıçlar bu renk verdi. Şimdi bunu döküyoruz. 750 gram alıcımıza 3,5 su bardağı şeker hazırladım. Mercimek büyüklüğünde bir tane de limon tuzumuz var. Şimdi burada yapacağınız tencerenizi böyle alıçları şekere yedirerek yatırın. 3,5 bardak şekerimizi son yıkadığımız alıçları beklettiğimiz su. Bu 5. su oluyor. Yarım bardak, bakın yarım bardak mı oluyor bu?
O sudan aldık.
O sudan aldık. Üstüne elimle şekerin erimesi ve sulanması için döküyorum. Alıçlarımızı yarım saat sonra ocakta kaynatacağız. Yarım saat bekletmiş olduğumuz alıç şekeri ocağa koyduk. Şimdi reçel olarak kaynatmaya başladık.
Alıç reçelimizi kaynattım. Kaynama noktasına geldikten sonra altını kapattım. Soğuttum. Reçelimizi tekrar ocağa koydum. Kaynadıktan sonra 5 dakika kaynattım. Altını yine kapattım. Bu üçüncü kaynaması oluyor.
3 kere yapıyoruz bunu.
Evet, reçellerinizi bu sistem yaparsanız hem cam gibi reçele sahip olursunuz.
Köpük oluştu mu bunda?
Hem de oluşursa alacağım. Kireç suyu olduğu için pek köpük oluşmuyor bunda. Kireç kaymağında başladı.
Kaynamaya başladı.
Üstü köpüklendikten sonra 2 tane yeşil mercimek büyüklüğündeki limon tuzunu içine attım. Ve karıştırıyorum. Bu şekilde altını kısacağım. 5 dakika reçelimi kaynattıktan sonra sıcak sıcak kavanozuma dolduracağım.
Böyle damlaması için iyi olması lazım.
Evet, sünüyor olması lazım. Bu da reçelimizin olduğunu gösterir. Evet, kavanozumuzda sıcak sıcak.
Altını kapattık değil mi?
Evet, altını kapattık. Sıcak sıcak dolduruyoruz. Kaynatmış olduğumuz sıcak kapakla diş kaptırmadan kapatıyoruz. Ay, elim yandı. Doldurmuş olduğumuz alıç reçelimizi kilere kaldırmak için kavanozumuzu ters çevirdik. Konserve olacak burada bu. Sabaha kadar soğuyacak. Sevdiklerimizle sağlık için yiyeceğiz. Afiyet olsun.